Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Meriç Sefa'nın annesi. Şimdi sizlere papatyalardan taç nasıl yapılır onu göstereceğim. Siz de isterseniz annenize anneler gününde ya da doğum gününde hediye edebilirsiniz. Şimdi ihtiyacımız olan tek şey şöyle bir demet papatya. Bizim gibi şanslıysanız, köyünüzde varsa böyle papatyalar toplayabilirsiniz. Eğer köyünüz yoksa da çiçekçiden bir demet papatya almanız sizin için yeterli. Şimdi hızlıca gösteriyorum. Papatyaları tek tek alıyoruz. Bu şekilde birbirine dolayarak ilerleyeceğiz. Böyle. Sonra diğerlerini hep bunun üzerine doluyoruz. Aradan geçiriyoruz. Bu şekilde düz tutuyoruz. İşte böyle. Böyle ilerliyoruz şu şekilde. Gerçekten bunu yapmak çok eğlenceli ve çok kolay. Bu çiçekleri Meriç Sefa topladı benim için. Ben de kendime bir taç yapıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Şöyle oluşmaya başladı bile. Böyle oluşmaya başladı bile tacımız. Arada bir böyle ölçüsünü alabilirsiniz. Benimki hala biraz kısa.
Artık yeterli diye düşünüyorum. Şöyle birleştirdiğimde bayağı büyük oldu şöyle. Şimdi bunları birleştireceğiz. Şöyle yapıp şu sap kısmını içeri alıyorum. Sonra birkaç papatyayla daha dolamaya devam ediyorum. Böylece bunları birleştirmiş olacağım. Sonuncuyu da birkaç kez doladık mı? Şöyle en son. Böyle bir yerden en son kalan sapı şuradan geçirdik mi? İşlem tamam. İşte tacımız tamam. Şöyle çok güzel bir papatya tacımız oldu. Siz de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bize like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.